Selam dostum, Tanrı seni umursuyor mu? Bununla ilgili hiç düşündün mü? Tanrı'nın duyguları var mı? Milattan önce 4. 5. yüzyıllarda gerek Platon gerek Sokrates, yani o dönemin Yunan filozofları doğanın içindeki acımasızlığı gördüğünde şu tespitte bulunmuşlardır. Tanrı'nın duyguları yoktur. Eğer Tanrı duygusal bir varlık olsaydı aciz bir Tanrı olurdu. Ya da Tanrı etrafta dünyamızda yaşanan acılara cevap vermediği için ya da onların gözlemleriyle bu cevabı göremedikleri için Tanrı'yı duygusuz ilan ettiler. Ve böylelikle 1. 2. 3. yüzyıldaki ünlü filozoflar için de büyük sorular bıraktılar. Ve hemen hemen her kesimden, her dinden, her bölümden insanlar milattan önceki günümüze gelen sorulara cevap bulmaya çalıştılar. Yani özellikle de Hristiyan dünyasının filozoflarından Agustin, İbrani dünyasının filozoflarından Filio, Clemens gibi adamlar kesinlikle cevap bulmak için her türlü bilgiyi toparlayıp ona göre bir sonuç çıkartmaya çalıştılar. Fakat önemli bir problem vardı. Önemli problem Tevrat ilahiyatına göre. Yani Tevrat Orta Doğu'nun biliyorsunuz ki 1. yüzyıla kadar çok geniş bir alanda insanlara yol gösterici olmuş. Ve özellikle de dönemin sorularına en iyi yanıt arayan insanlar Tevrat'tan bir şeyler alıp aktarmaya çalışmışlar. Özellikle de 2. yüzyılda İran kökenli ama galiba Irak'ta yaşamış olsa gerek Mani adında bir adam ortaya çıktı. Ve Mani bir din yarattı ve bu ürettiği din Tevrat yasalarıyla aslında biraz da Hinduizmi karıştırıp yeni bir model yarattı. Ve bu modele göre de Tanrı duygusuzdu. Tanrı bir takım insanları ya da bir takım güçlüleri seçmiş ya da ayırmış bir kenara, geri kalanları ise sonsuza dek yok etmek ya da cehenneme atmak gibi bir düşünceye sahip olduğunu iddia etmiş. Tabi bu etrafta özellikle Platon ve Sokrates'in sorularına da yanıt olarak hazırlanmış. Ama özellikle de İbrani Filio'nun cevapları da hemen hemen buna yakın oldu. Ve böylelikle milattan önce 3. yüzyıl ve milattan sonra 4. yüzyıl civarındaki bütün hemen hemen herkesin ortak ilahiyat anlayışı, yani Tanrı'nın duyguları var mı anlayışı hemen hemen Platon ve Sokrates'e yakındı. Bir biçimiyle akla daha mantıklı geliyordu belki de etraftaki acıları analiz ettiklerinde. Ama 2. yüzyılda mesela Clement adında bir adam vardı.
Ve Clement bunun tam tersini iddia etmeye başladı. Yani Tanrı duyguları olan bir Tanrı, Atina'daki Yunan felsefesinin kutsal kitapla büyük bir çelişki içinde olduğunu iddia etti ve şu iddiayı kullandı. Atina'nın Yeruşalim'le yani Kudüs'le işi ne? Yaşayan diri bir Tanrı'nın Tevrat'taki yazmış olduğu ayetler uyarınca duyabilen, görebilen, duyguları olan, insanlara reaksiyon gösterebilen, yardım edebilen, öfkelenebilen ve reaksiyonlarının Kutsal Kitabın Tevrat bölümünde olduğunu göstererek anlatmaya başladı. Tıpkı bir insanın kendisinde olan duyguların değişkenliği gibi. Ve Tanrı'da duygu yoğunluğunu fark etti ve bu duygu yoğunluğu özellikle de insanlar için nasıl ki bir anne çocuğunu sever, onun için canını vermeye hazırdır. Ya da bir baba aynı şeyi yapmak ister, sorumluluk hisseder aile üzerinde. Böylelikle Tanrı'nın da insanlık üzerinde sorumluluk iddia ettiğini söylediler. Tabii herkes yine de özellikle de Sokrates'e ve Platon'a bunun cevabını verme arayışına girdiler. Hemen hemen Orta Doğu'daki bütün dinler sırayla bunu yapmaya başladılar. Ancak 3. yüzyılda özellikle de 3. yüzyıl özellikle de Hristiyan filozof diyebilirim onun için Agustin Kuzey Afrika kökenlidir ama Romalıdır. Latin kökenlidir ve Latince konuşur. İbranice ve eski Yunanca bilmediği için Latince'nin, biliyorsunuz ki ilahiyatta Latince'nin pek fazla böyle üstün bir tarafı yok. Fakat en iyi eski İbranice ve eski Yunanca kadar da gelişkin değil. Yani daha iyi izah edebilecek bir dil değil. O yüzden belki de Tevrat'ı tam olduğu gibi anlayamadığını da düşünüyor olabilirim. Ya da İncil'deki özellikle eski Yunanca'daki o yüksek terimleri de bilmediği için anlamlarını Latince okuduğu için bazı eksikliklerin olduğunu söyleyebilirim ama Agustin daha çok duyguları olmayan bir tanrıya doğru daha yaklaşmaya başladı ve bu farklı bir çelişki gibi duruyordu. Özellikle de Clement'in düşüncelerine nazaran. Bununla beraber 3. yüzyılın en önemli bu türlü filozoflarının tartışmaları zaman içerisinde Kutsal kitapta işte yaratılıştan günümüze kadar olan süreci yeniden sorgulama ihtiyacını yarattı. Aslında filozofların soruları, özellikle de Tanrı ile ilgili sorular ya da doğayla ilgili sorular ya da insanın ruhsal alanındaki ileri soruları aslında iki noktadan farklılık kazanıyordu. Birincisi doğal ilahiyattır. Doğal ilahiyat nedir? Doğal ilahiyat gördüğümüz maddelerin etrafında anlam çıkararak Tanrı'ya bir kıyafet biçmek, onun karakterini anlamak. Ruhsal ilahiyat ise vahiy sistemine dayanıyordu. Yani Tanrı'nın bir insana kendini açıklayışı. Bu yüzden Clement gibi adamlar ve özellikle de Anastas gibi adamlar, yani özellikle Hristiyan dünyasında gerçekten bilgi bakımından neredeyse diyebilirim otorite olabilecek nitelikteki bilgi bakımından otorite olabilecek insanlar vahiy ilahiyatının güçlü tarafına inanıyorlardı. Yani Tanrı'nın kendisini insana açması, Tanrı'nın kendisini insanda sorgulaması. İncil'in Romalılar bölümünde der ki ayet, Tanrı insanlar arasında ayrım yapmaz. Ama Sokrates'le Platon'un sorduğu ciddi bir soru şuydu. Ceylan aslan ilişkisi, yani ceylan aslana saldırıyor, aslan ceylana saldırıyor ve onunla besleniyor. Ve bunun aslan olması ya da ceylan olmasına kim karar veriyor? İşte bu türlü bu kanlı, etli, canlı olan bu çatışmanın içerisinde Tanrı bu işin neresinde duruyor gibi sorular yöneltmeye başladılar. Fakat Tevrat ilahiyatı bize şunu öğretiyor. İnsanlar günahtan dolayı Tanrı'dan ruhsal anlamda kopmuşlardır. Yani acı dünyasındaki büyük görünüm şey Tanrı'nın insanların acıyı görerek aradaki problemi anlayabilmesi için olmasına müsaade ettiğini gösteriyor. Yani acı Tanrı'nın aslında istediği bir şey değil. Tevrat ilahiyatında Tanrı bu kökten olan, yani ruhsal problemden kaynaklanan sorunun en iyi görsel haline müsaade etmiştir ki biz kötünün ne kadar acımasız olduğunu, günahın nedenli korkunç olduğunu anlayabilelim diye buna müsaade ettiğini söylemiştir. Şimdi yine de tabii Özellikle de Agustin gibi ve daha sonra belki Calvin gibi, bunlar öncelikle söyleyelim Hristiyan dünyasının yani büyük kafaları diyeyim herhalde ilahiyat açısından ama doğal ilahiyat açısından muazzam eserler bıraktılar gerilerinde ve muhteşem bir mücadele ve imanla hayatlarını sürdürdüler. Ve onlardan muhakkak çok şeyler öğreniyoruz aynı zamanda günümüze kalan özellikle filozofiye cevap verme açısından muazzam yaşamları oldu. Fakat bazı noktalarda onların cevapları kesinlikle sadece doğal ilahiyat içerisinde kaldı. Tabii başka inançlar da bu sorulara cevap vermeye çalıştılar. Yani gerek İslami anlamda, gerek şamanist anlamında, gerek Zerdüşt inancı anlamında, yani birçok inanış buna bir şey, Tanrı'ya bir karakter biçmeye çalıştılar. Mesela özellikle de bir filozofun ismini şu anda hatırlayamayacağım. Kur'an'daki şu ayete cevap aradığını biliyorum. Bu adam bir Müslüman filozoftu ve ayeti okuyorum. Yorumu size kalsın. Ve diyor ki Nahl suresi, yani 93. surede diyor ki Allah dileseydi sizi tek bir ümmet yapardı. Ama o istediğini saptırır, istediğini doğru yola eriştirir. Yani burada Allah, yani Yaradan birinin yüreğini sertleştiriyor, ötekinin yüreğini yumuşatıyor. Yani bunu neye göre yapıyor? Bu bir soruydu. Sonra mesela Araf suresi 179'a cevap arıyor. Diyor ki andolsun ki cehennem içinde birçok cin ve insan yarattık. Onların kalpleri vardır ama anlamazlar. Gözleri vardır ama görmezler. Kulakları vardır ama işitmezler. İşte bunlar hayvan gibi, hatta daha sapıktırlar. İşte bunlar gafillerdir. Araf suresi 179. Günahları ve sevaplarından bir şeyden ifade etmiyor burada. Burada söylediği şey sadece cehennem için yaratılan insanlar ve cinler. Aynı filozof bununla ilgili soruları var. Ve aynı şekilde kutsal kitapta kulakları var görmez, duymazlar, gözleri var görmezler diye buna benzer ayetler de bulabiliyoruz. Bunu Tanrı neye göre belirliyor? Kutsal kitap bize günahın insanları nasıl kör ettiğini anlatmaya çalışıyor. Ancak Tanrı'nın duygularıyla ilgili Hemen ben birkaç ayet hem eski ayetten okuyayım hem yeni ayetten. Yeşaya 63 ve 9. ayette, 63. bölüm 9. ayette şunları okuruz. Sıkıntı çektiklerinde o da sıkıntı çekti. Bu çok önemli bir vurgudur. Huzurundan çıkan melek onları kurtardı. Sevgisi ve merhametinden ötürü onları kurtardı. Geçmişte onları sürekli yüklenip taşıdı. Bu Tevrat ayetidir. Öncelikle sevgi ve merhametinden ötürü ve her ikisi de duyguya dayalıdır. Yine Yeşaya 62:4'te der ki artık sana terk edilmiş ülkene virane denmeyecek. Bunun yerine sana sevdiğim ülkene evli denecek. Çünkü Rab seni seviyor. Ve İncil'e geldiğimizde İncil'in Yuhanna 3. bölüm 16. ayet bütün Hristiyan camiasınca çok iyi ezbere tanınan ve gerçekten insanları etkileyen bir ayettir. Tanrı'nın sevgisini ilan eder. Çünkü Tanrı dünyayı, dikkat edin, herhangi bir gruptan bahsetmiyor. Dünya bütün insanlığı kast kelimesidir. Çünkü Tanrı bütün dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbirisi helak olmasın ama hepsi sonsuz yaşama sahip olsun. Sevdiği şey bütün dünyadır. Yine Romalılardaki ayeti uyarınca Tanrı insanlar arasında ayrım yapmaz. Bu yüzden diyoruz ki Tanrı'nın duyguları var. Evet, bir anne gibi, tıpkı bir baba gibi, tıpkı bir kardeş gibi ve çok daha radikal bir biçimde. Ve o bizi çağırdığında, o bize seslendiğinde eğer yanıt vermez ya da yanıt vermek istemezsek biz kendi kendimizi kör etmiş olur, kendi kararlarımızın sonucunu yaşamış oluruz. Bunu Tanrı ile karşılaştırdığımızda aslında duygusuz davranan kişilerin biz insanlık olduğunu fark ederiz. Tanrı'nın duyguları var ve sizi şahsen seviyor. Rab sizi bereketlesin.